haram olduğu konusunda icma nakletmişler. Mesela bütün mezheplerde şu tip fetvaları çok rahat bir şekilde bulursunuz. Müzik çalınan mecliste oturmak haramdır. Mesela başka bir fetva söyleyeyim. Bir insanın bir eve izinsiz girmesi haramdır. Hanefilerde mesela. Lakin eğer bir evde müzik sesi geliyorsa o eve izinsiz girebilir. Çünkü münkeri değiştirmeye gücü yetiyorsa münkeri değiştirmek vaciptir. Mesela müzik aletlerini telef eden bir insan telef ettiği şeyin kıymetini karşı tarafa vermek zorunda değildir. Hatta vermez. Çünkü müzik aletleri kendisiyle Allah'a isyan edilen şeylerdir. Tamam? Müzik çalınan meclislerde veya müzik ile maruf olan meclislerde oturan insanlara şahitliği kabul edilmez. Çünkü müzik masiyettir. Masiyet de insanın adaletini sakıt eder. Ve benzeri. Yani bu tip e, müzik ve müziğe taalluk eden hangi baba bakarsanız, müzik aletlerine taalluk eden hangi baba bakarsanız mutlaka onun telef olduğuna, onun kıymetinin olmadığına, onun olduğu meclisin hürmetinin olmadığına dair fetvalar var. Yani sarahaten bunun haram olduğunu ifade ettikleri gibi bunu fetvalarında, yani pratik uygulamalarından da uygulamalarında da çok açık bir şekilde bunu beyan etmişler. Buraya kadar anlaşılmayan veyahut da sormak istediğimiz bir şey var mı? Buraya kadar anlaşılmayan veyahut da sormak istediğimiz bir şey var mı? He. Şimdi sorum soracaksın. Buyur.
İbn Mesud'un o mesela bu şarkıdır dediği söz mücerret olan şarkı mı, müzikle beraber mi?
Yok. Müzikle beraber şarkı. Mücerret olarak şarkı değil. Çünkü Araplarda şiir var, Araplarda lehn var, şiirlerde söylenen bazı şeyler var. Mesela onların aynı bugün bizim neşit dediğimiz, yani müziksiz olan bir takım söylenen şeyler var ya. İşte rivayetler var, anlatacağım inşallah zaten. Müziği helal kılanların yanlış anladığı rivayetleri. Ee, çok bariz, çok açık bir şekilde ee, mesela Buas gününde söylenen bir takım şiirlerin bazı düğünlerde ve bazı eğlence ortamlarında sahabenin söylediği veya bayram günlerinde söylediğine dair rivayetler var. Müzik eşlik etmezse şiir helaldir. Değil mi? Şiirin bizzat içinde bir haram yok. Harama teşvik etmiyor, şehveti uyandırmıyorsa, normal şiirse mesela ve müzik eşlik etmezse şiirdir, neşittir, mersiyedir. Bunlar helaldir. Tamam? Kendisine müzik eşlik ettiği zaman ise haramdır. Anlaşıldı? Ha. Şimdi gerçekten mesela bu İbn Mesud'un söylemiş olduğu bu e, tefsiri bazı insanlar çok farklı olarak ele alabiliyorlar. Örneğin mesela daha bugünlerde yaşadığım bir tane olayı söyleyeyim. Bir tane Müslüman yani şeyi sordu, şöyle bir soru sordu. Dedi ki ee, dedi hocam mesela bu bazı marşlar var. Yani müzikli çalınan bazı marşlar e, var. Bunlar da mı haramdır e, diye. Hani İslami marş işte falan grubun, yani ismini de verdi, falan grubun söylemiş olduğu marşlar var.
Bunlar da mı haramdır? Ben de ona dedim ki valla ben bilmiyorum yani o da haramdır, bu da haramdır, orasını ben bilmiyorum. Ama benim bildiğim bir şey var ki yani dört mezhep de dahil olmak üzere bu konu hakkında konuşan bütün muteber alimler, sözü kale alınacak olan bütün alimler bu müziğin her türlüsünün haram olduğunu söylüyor. Müzik aletinden çıkan ses haramdır zaten. İster İslami olarak söylensin, ister gayri İslami olarak söylensin fark etmez. Bu haramdır demiş. O da şöyle bir şey söyledi ama dedi mesela insan bazen dinlediği zaman şeye geliyor. Ee, insana faydası var. Yani insanı Allah yolundan alıkoymak yerine, öyle mi? İnsana bir fayda getiriyor e, beraberinde. Nedir? O anda duygulanıyorsun. Ümmetin belki derdiyle dertleniyorsun. Şehadete karşı belki bir arzu duyuyorsun. O anda cihad etmek istiyorsun. Senden önce yaşamış İslam'a hizmet eden insanların kadri kıymeti senin yanında büyüyor. Yani o bunları söylemedi. Sadece o şu cümleyi söyledi. Hani insan dinliyor ruh hali olaraktan insana bir şeyler katıyor yani İslami anlamda. Kattığı şeyler de bunlardır, ben söylüyorum bunlar. Şimdi gerçekten böyle düşünenler var. Mesela birçok nesil, İslami nesil müzikler ve marşlar üzerine yetişmiş değil mi? Çalgılı e, marşlar üzerine e, yetişmiş ve bunlar dinlenildiği zaman da insanlara fayda getirmiş. Yani görüntüde zahiren baktığın zaman mesela adam diyor ki ya benim hidayetime diyor bir kaset vesile oldu mesela. Yani biri bana bir İslami kaset verdi diyor. Ben onu işte bana Kervan altıyı verdi diyor mesela. Kervan altıyı dinledim, Müslüman oldum diyor adam. Yani hidayet buldum diyor mesela ee, vesaire. Bu tip şeyler. Şimdi dikkat edin, e, yani ben bunu pratik olarak yaşamış olduğumdan dolayı biliyorum. İnsan müzikle iştigal ettiği zaman kesinlikle Allah'ın kelamına kulak veremiyor yani. Bir insan mesela müzik dinleyen, müziğe müptela olan insanları e, isterseniz bir deneme yapın, bir pratik yapın. Bunların bulunmuş olduğu ortamda Kur'an-ı Kerim açın. Dünyada sesi en güzel olan karilerden bir tanesinin Kur'an-ı Kerim okuyuşunu açın mesela. Ya çok çabuk sıkılırlar, ya hemen kapatmak isterler veyahut da dinleseler bile bundan lezzet almazlar. Yani bir şarkıdan, bir türküden, bir işte efendim marş denilen şeyden almış oldukları lezzeti asla ve asla Allah'ın kitabında almazlar. Mesela asla bunları şöyle göremezsiniz. Yani bu tip insanları herhangi bir ortamda, herhangi bulundukları bir yerde karşılarındaki hemen ortamda sesi güzel olan birine derler ki mesela ya bize bir marş söyle de dinleyelim. Müzikli veya müziksiz fark etmez yani. Öyle mi? Ama hiçbir zaman bunların ya bize bir Kur'an okuyun da kalbimizin pası silinsin, kulaklarımızın pası silinsin, kalbimiz Allah'ın kelamıyla mutmain olsun mesela diye söylediklerine asla şahit olamazsınız. Çünkü İbn Mesud'un dediği gibi yani müzik bir defa bir kalbe girdi mi, müzik aletleri, o kalpte müziğin zevkiyle Kur'an'ın zevki, müzikten istifadeyle Kur'an-ı Kerim'den istifade aynı kalpte bir arada toplanamıyor.
Anlaşıldı? Aynı kalpte bir arada toplanamıyor. Yani insana bazı şeylerin fayda vermesinin ona haramlığıyla helallığıyla bir alakası yoktur. Örneğin sen içki de içersen, savaşa girersen dünyadaki en iyi mücahit sen olursun. Değil mi? At bakayım bir tane kafa hapı, ondan sonra gir cihada bak bakayım kim seni tutuyor. Öyle mi? E bu şimdi bunun bana kısmen fayda sağladığından dolayı ben içki helaldir diyebilir miyim? İçki helaldir. Ve bu zaten Allah azze ve celle diyor o sana içkiden ve kumardan sorarlar değil mi? Onda fayda da vardır diyor Allah azze ve celle. İşte faydası nedir? وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ ف۪يهِمَا اِسْمٌ كَب۪يرٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. De ki onlarda da büyük günah vardır ama insanlar için fayda da vardır. Alimler demiş mesela içkinin faydası nedir? Ne olabilir içkide fayda? İşte bir savaş esnasında, bir kavga esnasında içtin mi seni kimse tutamaz. Doğru değil mi? Veyahut da çok dertli, çok problemli bir adam içti mi bütün bildiklerini unutur çünkü aklı götürüyor. Akıl olmadığı için derdini, sıkıntını o anda şey yapamıyorsun, hatırlayamıyorsun. E müzik de böyledir. İçkinin sana cesaret verdiği gibi bazı müzik, ritim, söz hepsi birbirini tuttuğu zaman, yakaladığı zaman senin de kulak e, zevkine uygun olduğu zaman tamam sana bir cesaret verebilir. Ama sen o cesaretle müzik dinleyerek bir ömür İslam'ı yaşayan, müzik dinleyerek bir ömür İslam'ın üzerine sebat edecek, müzik dinleyerek e, sabit olan kelime üzerine ölecek ve Allah'ın kendisini dünyada ve ahirette sabit kılabileceği bir adam olabilir mi? Olamaz. Demek ki o zaman bunun şeyi nedir? Bunun faydası yapaydır. İbn Kayyum el-Cevziye'nin dediği gibidir değil mi? Bütün günahların, bütün haramların insana vermiş olduğu yapay bir zevk var. Yani o anda sen ondan bir lezzet alırsın. O anda sen ondan bir zevk duyarsın. Kalbin onunla teselli olur e mesela. Ama bu nedir? Bu geçicidir. Ve öyle bir lezzettir ki akabinde çok şiddetli bir elem vardır. Yani mesela örnek veriyorum diyelim doktor sana diyor ki et yeme. Et yersen kalp krizi geçirirsin. Değil mi? Sen eti çok seviyorsun. Koydun önüne altı yedi kilo kavurma, başladın yemeğe. Öyle mi? Sen bu kavurmayı yerken ağzında bir lezzet hissediyorsun, öyle değil mi? Ama lezzetun lezzetun yuakibuha elem. Yani akabine sen onu mideye gönderdiğin anda kalp krizi geçiriyorsun. Ondan sonra artık perişan, yarım adam olarak yaşıyorsun hayatının kalan kısmını. Bu lezzete lezzet denir mi? Bu lezzet yalancı bir lezzettir. Öyle mi? Zararı, akabinde zararı olan ve zararı lezzetinden büyük olan lezzet, bu lezzet lezzet değildir. İşte müzik de aynen böyledir. Zaten mesela şunu da deneyebilirsiniz. Bir insana sürekli Kur'an dinlemiş, sürekli Kur'an'la haşir neşir olmuş, sürekli Kur'an-ı Kerim'i yani kalbi kulağı Kur'an-ı Kerim'le bir çocuk yetiştirin mesela. Sonra koyun müziğin yanına veya bir insanı, o anda verdiği tepkiden bile o kalbin müziğe karşı ne kadar nefretle dolu olduğunu anlayabilirsiniz. Yani hiç uzun zaman müzik dinlememiş, sürekli Kur'an'la haşir neşir olmuş olan bir insanı getirin koyun şeyin yanına, müziğin yanına. Eğer Kur'an'dan lezzet almışsa müziğe karşı vereceği tepki onun kalbinde veyahut da kulağında ne kadar İslam'a karşı şey olduğunu e, gösterir. Anlaşılıyor değil. Ondan dolayı yani bazılarının dediği gibi işte bu Nadir İbni Haris'in kıssasıyla, sahabenin kastettiğiyle bugünkü İslami müzik Aynı değildir e, diye. Değil. Çünkü İslam alimleri bu hükmü ortaya attıktan sonra biliyorsunuz tasavvuf diye bir şey çıkmış ortaya. Ve tasavvuftaki en önemli meselelerden bir tanesi de nedir? Müzik yoluyla raks ve sema dedikleri şey. Yani müzik çalıp ilahi, Allah'ı hatırlatan, ahiret gününü hatırlatan şeyleri söyleyip e, bununla şey yapmaktır. E, Allah azze ve celle'ye yakınlaşmaktır. Bu konu hakkında konuşan tüm alimler tasavvufla müptela olmayan, tabi tasavvuf ile müptela olmayan, e, fıkıhtan anlayan, şeriattan anlayan bütün alimler bunu haram olduğunu söylemişlerdir. Bunu yapanların fasık olduğunu söylemişlerdir. Hatta işi ileri götürüp mesela Kurtubi gibi bunların zındık olduğunu söyleyenler de olmuş. Tamam mı? Raksla, semala Allah'a yaklaştığını iddia eden, haramlarla Allah'a yaklaşıyorum diyen insanların zındık olduğunu söyleyenler de olmuş. Ha buna cevaz verenler olmuş. Buna cevaz verenler olmamış değil ama kimdir? Kendisi mutasavvıftır zaten. Ya bir tarikatın şeyhidir, ya bir tarikatın içerisindedir. Öyle değil mi? Yani bataklığın içinde olan adamın bataklık hakkında söylediği bizi bağlamaz. Öyle değil mi? Çünkü bataklığın içinde olduğu için taraftır. Taraf olduğu için de kendisi yapıyor olduğundan dolayı olaya yaklaşım tarzı elbette ki taraflı olacaktır. Ondan dolayı İslam alimlerinin döneminde de bugün bizim İslami müzik demiş olduğumuz müzik o gün de aynı şekilde e, varmış. Tasavvuf adı altında sema, sema meclisleri demişler mesela varmış. Ve İslam alimleri bunları yapan insanları fasıklıkla, zındıklıkla vesaire bunları töhmet altında bırakmışlar. Tamam? O zaman biz buradan neyi anlıyoruz? Biz buradan anlıyoruz ki İslami müzik diyerekten bir müzik İslamileşmez. Zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte bize umumi bir kaide veriyor. Öyle değil mi? Diyor ki kıyamet gününden önce insanlar içkiyi içecekler fakat başka isim adı altında içecekler. Öyle değil mi? Yani haramları isimlerini değiştirip işleyecekler. Yani içkiye içki diye değil, faizi faiz diye değil mesela, ipeği ipek diye değil, altını altın diye değil, başka isimler adı altında bunu yapacaklar. Hakeza maalesef bu müzik de bundan nasibini almış. Yani müziğe bugün insanlar müzik deseler, çalgı aletleri deseler belki bir çağrışım yapacak avam olan insanların kafasında. Ama İslami müzik, İslami marş e, deyince maalesef bu çağrışımların hepsini kaybediyor. Ondan dolayı nedir? Müzikle ilgili müziğin haram olduğuna dair varit olmuş olan naslar budur. Sözü muteber olan, tasavvufa bulaşmamış olan ve bu konuda söz söyleyen alimlerin çoğu da müziğin haram olduğunu, yapanın fasık olduğunu, dinleyenin fasık olduğunu, aletlerinin hiçbir kıymetinin olmadığını vesaire dair fetvalar vermişler. Buraya kadar söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bu tasavvuf dışında normal alimlerin e, müziğe fetva verdiğinden Dair bir şey yok.
Yok. Geleceğiz ona. Yani öyle fetva verdiğine dair bir şey yok. Bir e, kesinlikle elimizde bir nas veyahut ona benzer bir şey mevcut değil. Lakin ne var? Ee, mesela diyelim bununla ilgili varit olan hadislerin zayıflığını söyleyenler olmuş vesaire. Onu da anlatacağım inşallah. Şimdi bir de bu özellikle günümüzde, yani özellikle mesela günümüzde müziğin helal olduğunu söyleyen insanlar e, var. Yani müzik, İslami müzik helaldir. E, söyleyen eğer insanları fuhşiyata ve harama teşvik etmiyor, şehvet uyandırmıyorsa yapılan müzik helaldir e, diyenler var. Tabi bunlar, bunların asıl gayesi, yani asıl dayanakları nedir? Bunların asıl dayanakları şudur. Hiçbir şekilde din buna haram demiş, biz buna haram diyelim, böyle bir dertleri yok zaten. Mesela örnek veriyorum, Karadavi müziğe yaklaşımını şöyle anlatıyor. Diyor ki siz İslam evrenseldir diyeceksiniz. Ondan sonra Afrikalıların bir kısmını, Avrupalıları, Amerikalıları İslam'a davet edeceksiniz. Ve İslam'a davet ederken onların ruhun gıdasıdır dediği şeyi onlara haram kılacaksınız. Bu insanlar diyor nasıl Müslüman olsunlar? Mantığı anladınız mı mesela? Yani mantık nedir? Mantık Allah bu konuda ne demiş? Din bu konuda ne demiş? Allah bu konuda bizden ne istiyor? E, mantık bu değildir yani. Mantık siz İslam'ı Afrikalılara arz edeceksiniz. Afrikalıların hayatında müzik onların hayatının bir parçasıdır. Gerçekten öyledir yani Afrika kıtasında insanlar değişik. Yani otobüste çok rahat bir şekilde bir müzik çaldığında bütün otobüsün ayaklanıp oynadığına şahit olabilirsiniz mesela. Veyahut da Nil'de diyelim giderken gemide, e, gemide bir müzik veya başka bir yerden bir müzik sesi geldiğinde kadın erkek karışık kalkıp oyun oynadıklarını görebilirsiniz. Yani müzik hayatlarının gerçekten bir şeyi, e, bir parçası. Veya Avrupalılar. Mesela Avrupalılara göre insanlar kafalarını müzikle dinlendiriyorlar. Öyle değil mi? Hani arabesk müzik özellikle Doğu kültürü diye biliniyor. Çünkü Avrupa pek arabesk müziğe şey bakmıyor, arabesk müziğe pek iyi bakmıyor yani. Daha ziyade işte klasik müziktir e, vesaire. Bunları dinliyorlar. Niye? İşte ruhun geliştiğine, kişiliğin olgunlaştığına, kişiliğin sakinleştiğine faydalı olduğuna inanıyorlar. Ve bir tedavi aracı olarak mesela psikolojide müziği bir tedavi aracı olarak kullanıyorlar. Ee, örneğin şeyde e, Avrupalılar. E şimdi şeyde tabii diyor ki Kardavi mesela, bak bakış açısı budur bu insanların. Hatırlıyorsanız daha önce de söylemiştim. Bazı insanların ilimde derecesi ve mekanı ne kadar yüksek olursa olsun sözleri bizi ilgilendirmez. Yani fıkıh hakkında söyledikleri bir söz bizi ilgilendirmez. Niye? Çünkü dertleri Allah'ın hükmünü beyan etmek değil, dertleri İslam'ı biraz daha nasıl cıvıklaştırabiliriz, nasıl daha fazla insanı şeye katabiliriz, ee, İslam'a katabiliriz. Oysa bu gaye ve bu maksat İslam tarafından ilga edilmiş bir maksattır. Öyle değil mi? Yani daha fazla insanı İslam'a katayım diye İslam'ın hoş görmediği şeyleri e, yapmak İslam tarafından bu gaye üzerine çarpı atılmış, ilga edilmiş bir gaye değil midir? Yani Allah azze ve celle Peygamberimiz Daha fazla insan İslam'a daha faydalı insanlar Müslüman olsun diye fakirlerden yüz çevirip zenginlerle ilgilenmeye kalktığında, ki yaptığı da haram bile değildir. Çünkü onlara da vakit ayırıyor, bunlara da vakit ayırıyor. Sadece onların bir isteğini yerine getiriyor. Yani fakirlerle aynı mecliste oturmayalım. Allah azze ve celle peygamberimizi bu noktada çok şiddetli bir şekilde uyarmıyor mu? Uyarıyor. Biz buradan neyi anlıyoruz? Demek ki hangi gaye ve maksat olursa olsun Allah'ın hoş görmediği bir şeyi yapıp İslami bir amaca ulaşmak istiyorsa bu ilga edilmiştir. Hele bizzat bu, yani bu Kardavi'nin söylediği bizzat bu aynen musahhaş olarak Allah azze ve celle tarafından üzerine çarpı atılmıştır. Tamam? O da bunu söylüyor. Siz diyor bir topluluğu İslam'a davet edeceksiniz. Onların ruhun gıdası, ruhun kişiliğin gelişmesi için etkendir dediği şeyi de onlara haram kılacaksınız. Öyleyse bu kavmin müzik helaldir diye bir takım naslara, yani bundan sonra zikredeceğimiz bir takım naslara yapışmaları kesinlikle şeyden dolayı değildir. Kesinlikle ee, ne diyorlar ona? İslami bir kaygıları olduğundan veya İslam'ın böyle emrettiğine inandıklarından dolayı değildir. İslam'ı biraz daha cıvıklaştırıp birilerinin gözünde biraz daha güzel bir hale getirmek, birilerinin gözünde biraz daha kabul edilebilir. Yok ya bak bizim İslam sizin dediğiniz gibi de o kadar katı sert bir din değildir e, diyebilmek adına yapmış oldukları şeydir. Tamam. Tabi bununla beraber yani bu bunu açıkça söyleyemeyecekleri için bu Allah azze ve celle'nin facirin ağzından asıl meramını dile getirmesidir. Hani Peygamber'e Allah azze ve celle diyor ya, sen onları dilde yaptıkları hatadan tanıyacaksın. Değil mi? Sen onları lahnel kavle tanıyacaksın. Yani öyle bir söz söyleyecekler ki hata yapacaklar. O söyledikleri söz içlerinin fesadına delalet edecek. Öyle mi? Bu bu baptandır yani Kardavi'nin söylediği bu söz Allah azze ve celle'nin onun facirliğini, fasıklığını kendi dilinde açığa e, çıkarmasıdır. Tabi bununla beraber insanların kafasında bunu e, meşrulaştırabilmek için bir takım delillere de dayanmışlar. O delilleri de onların da yani helaldir dedikleri delilleri zikredelim mi? Yoksa burada duralım mı? Duralım mı?
Bir dahaki derste zikredecek miyiz?
Zikredeceğiz tabii tabii. İki, ikinci bir celse olarak yapacağız. Sorunun devamı olmuş olacak. Tam faide tamamlansın diye. Ama şimdi zikredelim derseniz veya üç dört tanesini zikredelim. Gerçi üç dört tanesini zikredemeyiz de bu şeyde. Bir iki tanesini de zikredebiliriz. Burada durup bir dahaki derse de başlayabiliriz yani. Nasıl yapalım? Duralım mı? Tamam. Soru sormak isteyen var mı konuyla alakalı? Yok. Tamam. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.